Herkese Bosna Hersek'in Karadağ sınırındaki minik şehri Foça'dan selamlar. İzmir'le bu arada aynı ismi çok karıştırılıyormuş. Şu an biz çok uzak mesafe gelmeyelim. Bir de yeni bir şehir daha, küçük bir şehir daha görelim istedik. O yüzden Foça'ya geldik. Burası çok küçük. Mini minnacık bir şehir. Haydi beraber bir turlayalım. Bosna Hersek maceramız da bu küçük şehirle başlamış olsun. Küçük küçük dükkanlar var. Bunda yine çekiyor orada. Kendimize yiyecek bir şey arıyoruz. Sanırım bu saatte şurada bir süpermarket gibi bir şey var. İnanın cebimizde hiç change'imiz de yok, şey yok. Yani bura şey olarak kullanıyormuş. Mark kullanıyor burası. Cebimizde hiç mark yok. Çünkü bu saatte döviz yeri bulamayız. Bu arada 1 mark 10 Türk lirası yapıyor. Yemek fiyatlarını falan da size ona göre göstereceğim. Hemen burada da nehir var. Nehir büyük ihtimal gündüz gözüyle gösteririm sizlere. Burası da küçük ara sokakları. Şehir inanılmaz derecede kömür kokuyor. Hala sobayla buralar. Sinema Club da gelinecek yerlerden bir sanırım burada. Şimdi bir tane restoran bulduk. Buradaki fiyatları size göstermek istiyorum. Bunlar mark fiyatları. Yani çarpı 10 yapın. Şimdi tatlar şöyle 50 lira civarı. Ama güzel tatlar 60 lira. Balıklar 80-130 civarı. Hani Euro'dan sonra burası bayağı şey yaptı bize. Bir tık uyguna geldi. Şöyle çeşit çeşit şeyler var. Pizzalar bu arada 60-70 lira. Ben şunu söyledim. 95 liraya geldi. En büyük boyun bir küçüğü, yani büyük boy oluyor. Fiyatlar gördüğünüz gibi pizzalar falan bu civarda. Hamburger fiyatını az önce görmüştüm. Bunu şeyde görmüştük biz. Size şeyde göstermiştim. Klasik burger large boyu 60 TL'ye denk geliyor. Amerikan burgeri 60 TL, orta boylar. Sandviçler bu fiyatta. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir omlet varmış 50 TL. Yani Makedonya'dan, pardon, Karadağ'dan bir tık daha ucuz gibi burası. Mozart Cafe. Yemeğimizi yedik. Ortalama 28 mark para ödedim. Bu kalabalık nereden geliyor böyle ya? Mesai çıkışı mı ne?
Sinema falan, tiyatro,
Ha, ama hep yaşlılar olmuş. Burada size fark ettiğim şunu göstereceğim. Karşınızda Sırbistan bayrağı var. Şöyle göstereyim çok belli etmeden. Bu bayrak bu şehrin her yerinde var. Sadece burada değil. Sınırdan girdiğimizde de şey yazıyordu. Sırbistan Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Oysa ki biz şu anda Bosna Hersek'teyiz. Burası da böyle küçük bir kasaba işte. Yani bilmiyorum, hala bir şey devam ediyor. Sömürgecilik gibi bir şey. Ama buranın halkı da bundan memnun gibi. Çünkü her yerde şu an Sırpça konuşuluyor. Neyse, özete geleyim. 28 mark para ödedik iki kişi. Tabi bayağıdır yemek, yani güzel bir şey yemediğimiz için buraya gelmişken tatlısıydı, kahvesiydi, birası, kolası, molası derken her şeyden ikişer ikişer. Yani tıka basa doyduk. Bizim yediğimizde 4-5 kişi doyardı. 28 markta şu anki kurla 280 TL yapıyor. Burası da kentin meydanı. Gördüğünüz gibi tekrardan Sırp bayrakları burada var. Hemen karşıda yine bir Sırp bayrağına kalp koymuşlar. I love Foçu. Foça. Foçu yazıyor da Foça aslında. Burası böyle bir bina. Burası ana caddesi. En işlek ana caddesi. Ben bayağıdır bugün bir iki saat video çekemedim çünkü şeyden dolayı. Biz yine bir kumara düştük az önce. Funda beni seyretti. Kaybetmedik çok şükür, kazandık. Burada bir heykel var ama ne heykeli bilmiyorum. Bomboş caddeler görüyor musunuz? Bir bu caddesi var işlek. Çünkü şehir bu kadar. Bakın altından üstünden şöyle dolandık. En işlek caddesi burası. Ya kırmızı yandı ama biz geçelim. Bosna'nın sokakları böyle işte. Bosna Hersek, Foça. Booking.com'da bizim ev sahibimiz söyledi. Çokça yanlış rezervasyon geliyormuş. Şey zannediyorlarmış. Foça diye Booking'den rezervasyon yapıyorlar ama ülkeye bakmıyorlar, adrese bakmıyorlar. Adrese bakmayınca da Türkiye, İzmir, Foça yerine Bosna Hersek'in Karadağ sınırındaki Foça'yı işaretliyorlar yanlışlıkla. Gelip burada rezervasyon yapıyorlar, insanları mağdur ediyorlar. Lütfen o konuda dikkat edelim. Böyle ara sokakları var işte. Dediğim gibi burası en işlek caddesi bu küçük şehrin.
Başka da bir şeyi yok. Sabah büyük ihtimal 10.45 miydi? 10.30 otobüsüyle falan da Saraybosna'ya geçeceğiz. Yağmurlu bir Foça sabahından herkese günaydın. Bir uyandık, yağmur yağıyor. Evimiz eski ama şu ana kadar kaldığım evler arasından en güzellerinden biri diyebilirim. Çünkü çok mahalle güzel. Yani tam merkezde kalacak yerler eski, böyle eski tarz. Çok hoşuma gitti o yüzden. Bir geceliğine tutmuştuk zaten burayı yol üstü. Şimdi bir iki börek ve kruvasan falan aldık. Burası 5 mark tutmuş. Şimdi 12'de yarım saat sonra otobüsümüz var. Hadi otogara gidelim artık. Saraybosna bizi bekliyor çünkü. Şehir böyle full dumanlar içinde. Kömür dumanı tabii bu. Bu da nehrimiz. Şimdi gördüğünüz gibi otogar yolculuğuna devam ediyoruz. Böyle boydan boya sadece bir tane nehir var. Nehrin kenarında biraz park var. Şehir çok küçük. Çok gezecek bir şey de yok. O yüzden bir şey anlatamadık da. Sadece burada geçen tek şey Mark. Şu anda da Sırbistan bayrakları var. Tek anlatabileceğim şey bu. Otobüs terminali, bakın yol bu tarafta ama otobüs terminaline hiçbir şekilde tabela yapmamışlar. İlginç. Şu parktan geçelim mi? Funda. Funda kafayı kapatmış, beni duymuyor.
Tamam ama eve gidip direkt kapıyı açıp çıkarsak çok iyi olur. Eve gidip eşyaları bırakıp mı çıkacağız?
Saraybosna'daki eve yolculuğumuz başladı.
Ama yolu çok uzun ya.
Şükürler olsun. Ama hava bayağı yağışlı. Burada bir bilet için 1.4 mark ödendi.
O zaman hani oraya kadar gelip ondan sonra taksiye geçelim.
Yaklaşık 14 lira yapıyor.
Tamam.
Otobüsler böyle eski tip. Hala otobüsteyiz. Bu şey troleybüs. Saraybosna sokaklarını gezmeye başladık. Şu anda ilk durağımız buradaki sonsuzluk ateşi. Bu ateş hiç sönmüyor.
Tabi burada dayımız var. Şimdi buradan baş çarşı tarafına doğru devam edeceğiz. Yağmurlu bir Saraybosna akşamı. Burada da Funda. Kameralara gözükmek istemiyor. Neyse biz yürüyüşümüze devam edelim. İlk geldiğimiz yer böyle bir restoran. Bayağı kalabalık içerisi. Şu an çekemiyorum. Herkes köfte yiyordu. Biz de köfte aldık. Şöyle göstereyim. 10 tanesi 9 mark, yani 90 TL yapıyor. Onu denemek istedik. Bu arada bizim ayran burada yoğurt diye geçiyor. 1,5, yani şuna 15 TL verdik. Ama yoğurt, bizim yoğurdun biraz daha sıvı hali. Çok ağır. Yani katı. Bizimki kadar sıvı değil. Neyse, köfteler gelsin, köfteleri de göstereyim. Şimdi yemeğimiz geldi. Böyle pide ekmeği. 10 tane köfte. Yanında da soğan. Bu menü 9 mark. Yanında da bir tane ayran 1,5 da 10,5 mark, yani 110 lira falan yapıyor tahminimce. Yine yağmurlu bir Saraybosna sabahından herkese günaydın. Hatta günaydın dedim, saat 1 aslında. Biz anca çıktık. Yağmurdan dolayı gezemiyoruz bile. Havaya baksanıza. Şimdi şeye geldik. Şöyle göstereyim. McDonald's'ta yemeğimizi yedik. Fiyatlar böyle. Hop. Fiyatlar gözükmüyordu da. Bir menü yaklaşık 11 KM, yani mark 11 mark. O da bizim parayla 110-120 TL yapıyor. Tabii şöyle dönerciye falan gittiğinizde karşıda Türk dönercisi var. Orada 50-60'a da var. Yani 5-6 mark. O da bizim 50-60 lira yapıyor. Dün yediğimiz köfteler de aynı fiyattaydı. Yani ortalama fiyatlar burada böyle. Bakalım şimdi ıslanmadan gezmeye çalışacağız. Yağmur hala devam ediyor. Çok azıcık azaldı. Şemsiyeyle devam ediyoruz yolumuza. Bu yol sağ sol dükkanlarla çevrili. Her türlü mağaza var burada. Restoranından mağazasına, elektronik, işte giyim kuşam falan. Şimdi de şeye gidiyoruz. Baş çarşı tarafına doğru yürüyoruz. Sebil var, baş çarşı var. O tarafa doğru bir gezelim bakalım dedik.
Tabii yağmurda yürümek biraz zor oluyor ama. Bir de dün şu hemen ileride solda şey görmüştük. Bir tane savaş müzesi vardı. Bir oraya uğrayacağız. Bakalım nasıl bir yermiş. Size de göstereyim hemen. Şimdi galeriye doğru çıkıyoruz. Üçüncü kat, birinci katta da bizim TRT var. Asansörden indik. Karşımızda böyle bir Bosna haritası var. Burada Sırpların ve Yugoslavların Bosnalılara karşı yaptığı yani savaştığı bölgeler var. Hemen arkada da burada ölen insanların tarihleri var. Baksanıza yüzlerce binlerce. Salihovic, Lesic, Ömerovic, Osmanovic. Müzeye giriş yaptık. Burada savaşta ölen insanların fotoğrafları var.
Bu satılmış.
Hı?
Bu satılmış bir fotoğraf.
Nasıl oldu?
Kırmızı nokta anlamına geliyor.
Öyle mi? Bunların bize bilgilendirdiği kırmızı noktalı olan şöyle fotoğraflar satılmış demekmiş. Burada da var bir tane. Şurada var. Çocuğundan yaşlısına bak. Aha, bizim için. Evet, orayı düşünmüştük gidelim diye. 2002 Srebrenitsa. Arda kalanlar ikinci toplu mezarda bulunmuştur. Toplu mezardan çıkan bir kafatası. O zamanlar tabii kelepçe yerine insanların ellerini tellerle bağlıyorlarmış. Bakın bir toplu mezar daha. 2004.
Srebrenitsa'da bakın toplu mezarlar işte. Birleştirmişler kemikleri. Biz o yağmurdan sonra kendimizi eve attık. Daha yeni yağmur durdu. Biraz ısındık, kurulandık. Funda Hanım'la birlikte şimdi tekrar dışarı çıktık. Burada bir gece daha kalacağız. Normalde yarın ayrılacaktık. Bir gecemiz boştaydı. Dedik ki Sırbistan sınırına yakın bir yerde kalalım ama baktık Saraybosna güzel. Bir gece daha burada kalmaya karar verdik. Şimdi bir oto kiralama firması var. Oraya bakacağız. 10 dolara 11 dolara falan, ortalama 15 falan araçlar var. Bir gidip konuşacağız. Gerçi yarın da pazar, açık olurlarsa tabii. Yarın Mostar'a gitme gibi bir fikrimiz var. Araç olmazsa da artık trenle geçeceğiz. Haydi sokaklarda biraz gezelim. Ara sokaklar böyle. Bunda kendi kendine şarkı söylüyor. Bir şeyler sinirlendi herhalde yine. <laughs> Krem almak istiyormuş. En güzel kremi aldık ama yine beğenemedi tam.
Beni sokmadın şeye.
Araba çarpsın, yoldan yürü de.
Ay.
Bak.
Ne?
Kafasına su damladı.
Şu an müzeden sonra biz çıktık. Yolda bir kafe bulduk. Kendimizi yağmurdan oraya attık. Bir sıcak çikolata, bir tane de Nescafe. Totalde 6,5 kam ödedik. Yani o da 65 lira falan yapıyor. Yollar, ara sokaklar böyle merkezi. Yani fiyatlar Türkiye'den ucuz değil arkadaşlar. Gerçekten ucuz değil. Yani kafa kafaya. Bugün bir McDonald's olmuş burada 11, yani 110 lira falan yapıyor. Sıradan bir kruvasan yiyorsunuz 20 lira falan yapıyor yani. Duvarda çok güzel bir grafiti var. Bir de burada çoğu yerde Sırpça konuşuyorlar. Bakın saati 2 km diyor. Saati herhalde o. Yani 20 lira. Yağmurlu olmasaydı daha büyük zevk alacaktık Bosna Hersek'ten de. Yarın ama şey yokmuş sabahtan. Yani öğleden sonraya kadar. Yağmur yok. Aslında ben buna hep dilim dönmüyor biliyor musun? Srebrenitsa mıydı? Oraya gitmek istiyordum. Srebrenica. Heh. Oraya gitmek istiyordum ama çok terste kalıyor. Yani otobüste bir 3 saat falan sanırım yol sürer. Şimdi bu karşıda da İskender Meydanı var. İskender ve çok lüks bir kasino var. Oto kiralama firmaları var. Genelde bu derenin karşı tarafıyla pek işimiz olmadı. Tramvay yolu falan burada olması lazım. Bir de otogara uğramamız lazım işte. Hem Novi Sad için bilet bakacağız. Hem de yarın Mostar için bilet soracağız. Araba olmazsa. Şöyle, dün gece buralar çok canlıydı aslında. Bugün cumartesi, bugün de canlı olur. Saat daha 5. Havaya bakın. Koşsak mı diyorum acaba karşıya? Koş! <laughs>
Araba çarptı mı bana?
Köprü ne güzelmiş. Gökkuşağı gibi bak.
Ha, ben de çekeyim.
Şu an nehirden karşıya geçiyoruz. Bakın burada ne var? Sarajevo'nun tam merkezi burasıymış. With love diyor. Aşk ile. Buradan da nehirimiz akıyor. Soğuk arkadaşlar, hava soğuk. Valla şu an çekerken elim dondu yani. Artık kış geldi. Buraya kadar soğuğu hissetmemiştik çok fazla ama buradan sonra soğuğu hissetmeye başladık. Şurası işte meydan. Birkaç tane dükkan var alışveriş için. Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz herhalde. Funda Hanım bakarsa internette moto kiralama konumuna.
Evet, bir bakayım ben.
Baksın da şöyle bir gidelim neredeymiş. Bosna Hersek maceramız burada noktalanıyor. Şu an otobüsteyiz. Otobüs. Otogara gideceğimiz otobüs. Bu arada dün o gittiğimiz otogarda şey yoktu. Bizim bineceğimiz otobüs oradan değil. Şehrin 6 kilometre dışında başka bir otogar daha var. Oradan binecekmişiz. Şu an bir uygulamadan baktım. Bu şeye bindik. Otobüse bindik. Otogara gidiyoruz. Oradan da biletimizi alacağız. 1.30'da otobüs gözüküyordu. Bakalım inşallah hala gözüküyordur. Sonra yolculuğumuz artık Sırbistan'la devam edecek. Biletimizi aldık. Şimdi Bosna'ya gelmişken börek yememek olmaz dedik. Löp. Beğendiniz mi bunları?
Anneanneciğim tepki.
Ha, ille de diyor ki anneannemin börekleri diyor. Şimdi böreğin kilosu burada kiloyla satıyorlar. Porsiyon olarak değil de. Seçiyorsunuz ne istediğinizi. Mesela şu peynirli. Bu da patatesli. Kilosu 14 bam, yani 140 lira falan yapıyor. Benim aldığımda 3 parça peynir vardı. 3 parça patates vardı. Yaklaşık bir 400 gram falan tuttu. Abo 70 lira para ödemişim. Ödemiş.
Sadece kendininkini.
Evet, Türk parasıyla. Neyse afiyet olsun, güzel girdi. Bir daha da Bosna'ya gelmem. Az önce hesabı yanlış yapmışım. Bizim hesabımız da burada 6,5 tuttu.
En o benimki.
İkimizinki toplam değil mi? İkimizinki toplam baksana. Toplam toplam. Bana ıspanakları gömmeye devam ediyor.
Doymayacağım.
Doymayacakmış. Allah kahretmesin. Hemen şurada otobüs terminalimiz, çok yakınız. Burası bayağı şehrin dışı artık. 5-6 kilometre. Karşıda kasinolar. Burada şöyle yol üstü küçük dükkanlar var. Tuhafiyeciler gibi aynı.
Götür. Bunu da şu an karnını doyurmakla meşgul. Biraz yağmur mu başladı acaba? Bir saatimiz var daha otobüse. Şimdi market bulacağız. 8 saat yolculuğumuz var. Bu 8 saat bizim için nasıl geçecek? Pek kolay geçmeyeceği ortada. Çok uzun bir yolculuk olacak. Suyumuzu, içeceklerimizi, yiyeceklerimizi almamız lazım. Hani Türkiye'deki gibi kolay geçmiyor yolculuklar. 3 saatlik yolculuk bile zulüm oluyor burada. O zaman elveda Balkanlar diyelim. O zaman elveda Rumeli. Affedersiniz ama şu soktuğumun memleketinde, özür dileyerek söylüyorum ama 10 saatlik yolu şununla nasıl gidelim Allah için? Bakın abartmıyorum, 8-9 saat yazıyor internette. Biz bununla nasıl gidelim ya? İki valiz için de bana 4 mark ödedim. İki valizi bagaja koymaya 40 TL ödüyorum bakın. Bak şu arkaya koydu diye benden 25 euro ücret alıyor. 25 euronun haricinde bir de ekstradan valiz başına 1 euro ekstra ücret alıyor. Böyle bir ülke olamaz ya. Gelmeyin abi, Balkanlara gelmeyin. Ne yapacaksınız gelip? Al, Bosna Hersek'e geldim de ne oldu? Rezillik. Sağda solda market yok. Her yer kapalı. Bugün hafta içi. Hiçbir şey bulamıyorsun. Şimdi de şu küçücük boktan otobüste de, ne otobüsü, minibüste 8-9 saat yol gideceğiz. Böyle bir rezillik yok. Vallahi bir daha Bosna'ya gelirsem bana çok ağır küfürler edebilirsiniz. Giderim. Kıytırık Rus ülkelerini gezerim. Arap ülkelerini gezerim. Yine Balkanlara gelmem. Gerçekten gelmem.